Hazreti İsmail dediğimizde aklımıza sadece bir peygamber gelmemeli. Aslında bu isim çok daha fazlası. Bir inancın temel taşı, sabrın ve teslimiyetin vücut bulmuş hali. İşte bu inanılmaz hikayenin, bu destansı yolculuğun derinliklerine gelin birlikte inelim. Evet, her şey bu soruyla başlıyor aslında. Basit görünüyor ama bir o kadar da derin. Düşünsenize, kupkuru, cansız bir vadi nasıl olur da milyonların kalbinin attığı bir merkeze dönüşür? İşte bu mucizevi dönüşümün arkasındaki o inanılmaz fedakarlığı, imanı ve ilahi dokunuşları gelin birlikte keşfedelim. Hikayemiz aslında her büyük başlangıç gibi çok samimi bir dua ile başlıyor. Yıllarca süren bir özlemin ardından bir babanın kalbinden dökülen o içten yakarışla. İşte karşımızda bu destansı hikayenin tam merkezindeki o aile. Büyük Peygamber Hazreti İbrahim, onun vefalı eşi Hazreti Hacer ve tabii ki yıllar süren bir hasretin sonunda kendilerine bahşedilen o mucizevi evlat İsmail. İşte İsmail'in doğumu tam olarak bu duanın kabul olmuş haliydi. Gökyüzünde yankılanan o içten yakarışın cevabı. Yıllarca süren sabrın, hiç bitmeyen umudun ve sarsılmaz imanın en tatlı meyvesiydi adeta. Biliyor musunuz, İsmail'in hikayesindeki en ilginç detaylardan biri de bu bence. O daha dünyaya gelmeden karakterinin en temel taşı olan uysallık, yani o inanılmaz sabrı müjdelenmişti. İşte bu özellik onun bütün hayatını, bütün kaderini şekillendirecek ve hatta tarihin akışını değiştirecekti. Ve sonra her şey değişiyor. İlahi bir emir geliyor ve bu küçücük aileyi bildikleri her şeyden, medeniyetten uzaklaştırıp Arabistan'ın o kavurucu çöllerinin tam kalbine doğru gerçekten zorlu bir yolculuğa çıkarıyor. Bir an gözünüzde canlandırmaya çalışın. Ne bir bitki var, ne bir damla su, hiçbir hayat belirtisi olmayan, acımasız, kupkuru bir vadi. İşte burası hem hayatta kalmanın hem de imanın en zorlu şekilde sınanacağı bir sahne olacaktı. İşte o an, o dramatik arayış, bugün milyonlarca Müslümanın hacda yaptığı say ibadetinin ta kendisi. Bir annenin evladı için duyduğu o derin çaresizlikten doğan, umuda atılmış adımların hikayesi bu aslında. Zemzem. Bakın bu kelime sadece bir kuyu ya da bir su kaynağı demek değil. Çok daha fazlası. O, bir şehrin doğuşunun, bir medeniyetin filizlenmesinin ve milyonlarca insan için bir umut olmanın simgesiydi. Ve işte o mucizevi su, çölün ortasında adeta bir mıknatıs gibi insanları kendine çekti. Önce bir kabile, sonra başkaları. Ve o kurak, cansız vadi yavaş yavaş tarihin en önemli şehirlerinden birine, Mekke'ye dönüştü. Aradan yıllar geçiyor tabii, o bebek İsmail büyüyor, genç bir delikanlı oluyor. Ve şimdi hikayenin belki de en duygusal, en zorlu noktasına geliyoruz. Akıl almaz bir inanç sınavına.
Peki bu inanılmaz imtihan nasıl başlıyor? Bir rüyayla. Hazreti İbrahim tekrar tekrar aynı rüyayı görüyor ve bunun sıradan bir rüya değil, ilahi bir emir olduğunu anlıyor. O sarsıcı gerçekle yüzleşmek zorunda kalıyor. Peki ya İsmail'in cevabı? İşte bu, bu cevap gerçekten de hikayenin en dokunaklı anlarından biri. Babasına dönüp, "Babacığım sana emredileni yap" diyor. O an sergilediği teslimiyet, o tevekkül, inanın insanlık tarihindeki en büyük örneklerden biri. Ve tam o kritik anda İbrahim emri yerine getirmek üzereyken göklerden bir ses yankılanıyor. Dur! İşte bu ilahi müdahalenin geldiği, o zorlu imtihanın bittiği an. Sarsılmaz imanlarının en büyük mükafatını aldıkları an. Baba ve oğul bu akıl almaz sınavı birlikte başarıyor. Ama bakın, bu olay sadece o ailenin kişisel bir imtihanı olarak kalmıyor. İsmail'in yerine gönderilen o kurbanlık hayvanla birlikte günümüze kadar devam eden ve milyonlarca insanın her yıl yerine getirdiği kurban ibadeti de işte böyle başlıyor. Bu inanılmaz testten sonra baba ve oğlun ortak yolculuğu bitmiş değil, hayır. Hatta şimdi onları yepyeni, tarihe geçecek anıtsal bir görev daha bekliyor. İşte bu sahne, onların arasındaki o sarsılmaz bağı ne kadar güzel özetliyor değil mi? Bir baba ve oğul, tüm insanlık için bir buluşma noktası, bir merkez olacak o kutsal evi, yani Kabe'yi omuz omuza inşa ediyorlar. Ve bu devasa işi yaparken bile dudaklarından dökülen dua, niyetlerinin ne kadar saf, ne kadar içten olduğunu gösteriyor bize. Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur. Düşünsenize yaptıkları işin büyüklüğü karşısında ne kadar alçak gönüllü, ne kadar adanmış bir tavır bu. Kabe'nin inşası bittiğinde ise onlara yeni bir görev veriliyor. Tüm insanlığı bu kutsal evi ziyarete, yani hacca çağırmak. Artık bu çağrı sadece bir kabileye ya da bir bölgeye değil. Hayır, bu tüm insanlığa yapılmış evrensel bir davet. Peki, tüm bu temel olayların ötesinde Hazreti İsmail'in bize bıraktığı kalıcı miras ne? Onu asıl hangi özellikleriyle hatırlamalıyız? İşte Kur'an'ın bize anlattığı kadarıyla Hazreti İsmail'i tanımlayan o harika karakter özellikleri, verdiği sözde duran, sözüne sadık, en zor anlarda bile yılmayan, sabırlı, ailesine namazı ve zekatı emreden, onlara manevi bir rehber olan ve her şeyin ötesinde Rabbinin rızasını kazanmış biri. Onun peygamberlik görevi babasıyla birlikte temelini attığı o yeni şehirde ve çevresindeki kabileler arasında devam etti. Yani o sadece bir şehrin kurucusu değildi, aynı zamanda o bölgenin manevi lideri, yol göstericisiydi. Ve hayat hikayesi ilginçtir ki tam da başladığı yerde sona eriyor. Yani inşa edilmesine yardım ettiği o kutsal yapının, Kabe'nin hemen yanı başında.
Ama onun mirası elbette sonsuza dek yaşayacaktı. Ve böylece en başa o ilk sorumuza geri dönüyoruz. Bir ailenin binlerce yıl önce yaşadığı bu sarsılmaz sabır ve teslimiyetle dolu hikayesi, bugün milyarlarca insanın hayatını nasıl oluyor da şekillendirmeye devam ediyor? Bu soru bize gösteriyor ki bu sadece geçmişte kalmış bir öykü değil, bu her an yaşayan, nefes alan bir mirasın ta kendisi.